Selam. Ben Milanda. Toca Milanda sizlerle beraber bugün hem anne baba odası hem hem buraya abla abla odası, buraya küçük bir banyo yapacağız. Buraya da adını sen getir. Hmm, burada çocuk odası yapacağız. Ya da o buraya buraya banyo yaparız ya da buraya abla odası yaparız çünkü ben daha hiç karakterim yapmadım. Aynen bu karakterim böyle duruyor. Şimdi ilk sizlerle beraber karakterimizi yapacağız sizlerle birlikte. Karakterine ben giriyorum. Biraz bekliyorum, sonra beklemek gerekiyor bunun için. Bu, bakın bu abla, bu anne olacak. Ben öyle yapıyorum. Biraz rengimizi koyulaştırıyoruz. Gözlerimizi ben böyle yapıyorum. Hemen kaşlarımızı şöyle incecik kahverengi böyle. Burnumu ise şunlardan yapıyorum ben. Şu biraz şundan şöyle açıyorum biraz. Şöyle açıyorum. Sonra çile gelince bunu yapıyorum. Ve bu rengi seçiyorum biraz. Um, sonra şu yaşlılık yere gelince göz altından alıyorum. Bir de bu bundan alıyorum ve şey böyle göz altını karartıyorum. Sonra saçlarımıza geliyoruz. Saçlardan da bakıyoruz. İstediğimiz, siz istediğinizi yapabilirsiniz. Benim en sevdiğim saç modelim. Bir saniye. Bulabilirsem. Benim en sevdiğim saç modeli bir bu. Bunları bir bunu seviyorum. Um, sonra da bunu bunu da birkaç sefer kullanmıştım. Bir bunu seviyorum. Bu bunu seviyorum. Bir de bunu seviyorum. Ben en ihtimale karşı ya bunu yapacağım ya da ben kesinlikle bunu yaparım. Bunu eğer yapacaksam da eğer şöyle bir renk kullanıyorum. Ama bu sefer benim gönlümde bu renk, bu saç modeli yok. Başka bir saç modeli yapacağım. Sürekli ben bu aynı saç modelini yapıyorum. Acaba bunu yapsam bu güzel olur mu? Bana göre ben böyle kullanmayacağım. Tam bulacağım ben. Ama da şu size gösterdiğim uzun saçlı yapacağım. O nerede? Ben bebeğimi şöyle bir saniye. Ben bebeğimi bu saçtan yaptım. Ama ben genellikle ay, erkek bölümde istediğim modeli seçiyorum. Siz de istediğiniz modeli seçebilirsiniz. Yanlış girdim. Ben bunu seçeceğim.
Benim için bu güzel. Sizin için nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Ben kıyafet bölümüne gireceğim ama ilk önce bir pijamalara bakmak istiyorum. Çünkü Toca Life World yeni bir güncelleme getirdi. Hello Kitty ve um, adını sen getir, Chromium, Bulut, ne bileyim yeşil yeşil bir şeyler getirdi. Şimdi bakacağız. Ben bu pijamaları çok seviyorum. Şunları. Bunların en kısa nereden buluyorum onları da göstereceğim. Bugün vlog gibi olacak. Şimdi ağzımıza gelmedik. Ağzımız bu olsun. Ben bunu istiyorum. Kıyafetimize geliyoruz. Kıyafetimizde böyle elbise gibi bir şey seçeceğiz. Ben karakterimde durun bir saniye bulabilirsem. Ben karakterimde bunu kullanmıştım. Bunu kullanmayacağım ben. Şimdiki annede, anne karakterimde. Ben anne anne karakterimde bunu kullanacağım. Bu üstü beğendim. Bunu biz böyle yaptık. Buradan babamıza geliyoruz. Böyle. Rengini yine anneyle aynı yapıyoruz. Ben bunun saçlarını şimdi bir bakayım, ha, video çıkmış, tamam. Şimdi sizler beraber biraz saç buluyorum ben. Bir saniye. Bu saçımı alıyorum. Herkes kendi sevdiğini yapar demiştim ya. Bu da benim kendime göre sevdim. Geliyorum burada en ince kaşımı. İnce kaşım nerede benim? İnce kaşım yok. Aa. Şunları açacağım çünkü ben kaşımı zar zor buluyorum. Bu kaşı zar zor buluyorum. Rengimizi hemen şey yapacağız. Gözlerimizi, bu saç modeli kalmayacak. Ben size yaptıklarımı gösteriyorum. Bu adamı çift koymayacağız. Bunun gibi şey yapacağız. Ya da buna ince bir şey de yapabiliriz. Bu çok kötü bir görünüm gösterdi. Farkındayım. Şöyle bir şey. Allah ne verdiyse onu yapıyoruz. Ben bunu yapacağım. Sonra bu saç modellerine geliyoruz. Bunu alıyoruz. Sonra kıyafet bölümüne geliyoruz. Buradan damatlık yere geliyoruz. Sonra hmm, ya bunu koyuyorum ya da ben bunu koyuyorum. Ben bunu koyacağım. Saçımızın rengini yapmadık. Şimdi sizlerle beraber saçımızın rengini yapacağız. Bu da dediğim gibi kahverengi böyle. Şu an, an yanaktaki biraz çok, yani sanki birini öpmüşsün de o rengi oldu. Onu biraz koyacağız. Bir saniye, ben hangi hangisini yapmışım? Bak ben aynı olmuyor işte.
Şimdi bunun alt gözünü değiştireceğiz. Kahverengi yapacağız. Çünkü aynı olmazsa bir anlamı kalmıyor. Çünkü bu bunun altındaki şeyler belirli. Altındaki bunlar. Şimdi baba babaya geliyoruz. Baba dediğimiz gibi öpmüş kedi, öpmüş kedi gibi oldu. Şimdi geliyoruz. Bu. Bunu buradan giriyoruz. Ben gözlük koyuyorum karakterime. Ama bunun çok tatlımsı oldu bu karakterimiz. Hmm, bakıyoruz. Burnumuzdan kötü gözüküyor bence. Bana öyle geliyor. Şimdi burnumuza bakıyoruz. Burnumuz bu. Bu sefer de çok ince oldu ama neyse. Ben böyle bir karakterler yaptım. Böyle. Sizlerle beraber üçüncü partta görüşürüz.